Kaan tekte
Geçti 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 geçti.
Alacağım!
Geri dön, geri dön.
Aldım aldım. Kaan koş koş. Tekrar bana bak. Haydi oğlum, Emre
Bitti bu kadar. Bitti be, bu kadar bitti be.
Bu arada aman tanrım ByNoGame'den 20 hediye abonelik geliyor. Vay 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 vay. ByNoGame, çok teşekkür ederiz. Geçen de ayıptır söylemesi, sevgili ByNoGame'le bir yayın yapmışız futbolistle beraber. Abonelerime bir kod dağıtmışım. O kodlarla bir FM almış abonelerim. Anlatamam. İnanılmaz yayındı. ByNoGame'e teşekkür ederiz.
Vasquez iyi orta gol getirir. Vasquez'in ortası Lozano! Akrebi vurdu Lozano.